Saniye kötü içerik yapmaz bakalım.
Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı.
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Ta ta tamam başla.
U I U I U I U I U I.
Selam, ne yapacaksın?
otuz kat üst üste giymiş bir daha.
Tamam tamam başla.
<laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bitti.
Wow.
Ya canını yerim ya.
Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani?
Öldü.
İyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Söndürdüm abi. Haklı.
Ah, tamam başla.
Aa, Cordyceps çıktı.
Abi.
Wow.
Ee, benim bir sürü hayvanım var.
Yani siz bu nasıl, bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben
Oy çok iyi ya. Çok özenmişimdir hep onu yapabilenlere ya.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo, kam...
Ne lan bu?
Ben hareket yapacağım.
Helal.
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim çıkıyor.
Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum.
Ben elimi yüz seksen derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
Parmak like yapıyorum.
Ben elimi yüz seksen derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
Böyle kabul edelim parmaklarımı.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam tamam başla.
Yapma ya, yapma artık, yapmayın onu.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Ya canını yerim. Saniyeye bak.
Selam, ne yapacaksın?
Mars ses çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek kayıp.
Ne?
Buz devrindeki C D yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım.
Hayır.
Ben nasıl oynayacağım?
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor lan? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Na, na, nasıl ya? Tuttum. Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bakın.
Bu ne iş? Bu ne iş abi burada?
Çıkarayım da bakın.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene Burak'a, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda
Yeter, yeter.
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Abi ses konusunda yetenek sıçıyoruz bu arada genel olarak.
Halime güler.
Yüzde yüz esvet var değil mi burada? E, var değil mi esvet? Var mı? Var. Şaşırdım mı? Hayır.
Aramadım ama elim.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Ana!
Ben ezan okuyacağım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam yeteneğin.
Bir saniye getiriyorum.
Tamam bekliyorum.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera.
Ne yaptı o? Trolledi değil mi?
Selam yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam bekliyorum.
Ya.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera aç. Tamam başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştır.
Ne, neden o? Oğlum, ne oluyor, kustun mu? Alo.
Yok abi. Su döküldü.
Oğlum anonsu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne?
Tuvalette çalışılmış zamanında. İşte benim bir üst seviyem bu.
Ya öyle.
Abi ben hırsızlık yaptım.
Ay, Bu nasıl video?
Allah Allah.
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
Bas bana.
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Ee, evet.
Ha.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor.
Parayı görüyorum.
Güzel yaptı lan.
Ee, evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca S'e gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır.
<laughs> Dur lan belki çocuk fake atıyordur. Atmıyormuş.
Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Ta tamam.
Uzumaki Naruto. Datteba yo. Rasa.
Alo?
Ben bugün havai
Bence kazanan bu arkadaş olmalı amına koyayım. <laughs> Çok iyi dondu lan.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Öf, en sevdiğim.
Yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Yap bakayım. Selam, ne yapacaksın? Sen... No, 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 no.
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
İzlemiş mi? O mu kazandı? O mu kazandı lan? Yemin edin. Şerefsizim izlemedim. Şerefsizim. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Niye onu tercih ettim biliyor musun? Bir öncekinde de o espri yapan arkadaş vardı ya. Onda da aynı şeyi hissetmiştim. Onu birinci yapan adam bunu da birinci yapar.
Bu ipi bu iki halkanın Daha sonra Bunları böyle havada çevirirken
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya? kamerayı... Kamerayı,
Vallahi izlemedim.
Bu arada Çıksana ışık.
kamerayı yatay çevirir misiniz? Dur, durun kamerayı yat...
Mal mıyım oğlum, onu izleyip de burada kandırmasını yapıp ne yapacağım yani hani. <laughs> Gördüğünüz gibi tahmin etme yeteneklerime teşekkür ederim.
Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Oy!
Ah siktir, helal lan size.
Ne oluyor?
Saniye geldi amına koyayım Allah bak. <laughs> Oh, çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Oh.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün
Yes!
şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
Şerefsiz ya.
Abi. Abi.
Reise bak ya. Sonunu bekle abi. Her zamanki beklemedim. Bir saniye.
Hayır.
Oğlum bir dakika şu şeyleri bir daha izlemem lazım. Heh.
Buradakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Daha üstüne koymaları çok iyi.
Müthiş.